Nefsin iradeni takmış sürükler. Kibrin bencilliği durmaz körükler. Dilin her günahı şeytana yükler. Sana senden başka düşman ne gerek? Batıl hak bilir yola çıkarsın. Rüşvet diye türbede mum yakarsın. Mavi boncuk takar, fala bakarsın. Putlar mekanında mantık ne gerek? Hasta anan gezer baston değnekle. Mayıs'ın haftası gelsin ki bekle. Borç ödersin senede bir çiçekle. O kırık vazoda çiçek ne gerek? Güya doyurmakla birkaç fakiri, sanma ki arınır servetin kiri. Bir elin Kur'an'da kadehte biri, münafık sözüne sözlük ne gerek? Yanında taşırsın yedek maskeni, bu yüzden korkutmaz hicabın seni. Bir günde kaç kere boyarsın teni, seni tarif için arif ne gerek? Yıllar seller gibi akıp giderken, Kabe diyenlere dersin ki erken, İsrafil kıyamda sura üflerken, berzah kapısında eyvah ne gerek? Bir moda salgını almış yürürken, varlık şuurunu şehvet bürürken, heva toprağında tohum çürürken, bu batak tarlada harman ne gerek? Bülbüle ne fayda o güzel sesten, sanma ki mutludur altın kafesten. Hangi taç değerli hür bir nefesten, vicdanı susturan servet ne gerek?
Hak diyene kara damga vuranda, dürüstlüğü aptallığa yoranda, zekattan kaçmaya fetva soranda, kara servetlere hayret ne gerek? Yalandır, yalandır dünyada bütün alkışlar. Bunu haykırıyor dikili taşlar. Ölümsüz yolculuk ölümle başlar. Sana Hakk'tan başka bir dost ne gerek? Mahşerde dillenir el ayak beden. Şahitlik ederler hiç gizlemeden. Dersen ki ya bunca günahlar neden? Mühürlü bir kalbe ayet ne gerek? Ey bugün kendini aldatan insan, yarın bakacaksın karşında mizan. Haydi göster artık birazcık izan. Daha bundan başka gerçek ne gerek?